Arkadaşlar merhabalar. Şimdi kızdırma bujisi kontrolü yapacağız. Bunu da size göstereyim dedik arkadaşlar. Şimdi kızdırma bujilerini nasıl kontrol edeceksiniz? Hemen hemen size lazım olan bir 60-70 santim veya 1 metre bir kablo arkadaşlar. Kablo yardımıyla kızdırma bujilerini kontrol edeceğiz. Hepsinin kafasını çıkartalım kardeşim. Hepsini çek. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kızdırma bujilerinin hepsinin fişlerini çekiyoruz. Kızdırma bujilerinin fişlerini çektik. Hepsini şöyle yukarıya doğru kaldıralım. Şimdi arkadaşlar kablonuzu artıya takıyorsunuz. Dur Enes, orayı da ayarlayalım istersen. 10T'yi alalım. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar 10T'yi aldık. Kabloyu araya sıkıştıracağız. Çünkü oraya tutmak icap etmesin. Kabloyu tak Enes, kutup başında üstüne tak. Aynen kardeşim. Tak üstüne. Tamam. Şimdi arkadaşlar kabloyu taktınız artıya. Kızdırma bujilerinin kafalarına süreceksiniz sadece. Sür. Yok öyle değil Enes. Sür böyle çıt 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 çıt.
Kontak oldu.
Dur. Yok. Kontak lazım değil. Öbürküne sür. Öbürküne sür. Bak. Kıvılcımı görüyorsun. Bunlar da çıkmıyor. Bak. Bakın arkadaşlar. Sürdüğünüz zaman minik minik kıvılcım çıkacak. Sür Enes. Bak. Kızdırma bujisinin kafasından minik minik kıvılcım çıkıyor. Kıvılcım çıkan kızdırma bujisi çalışıyor. Bakın kıvılcım çıkmayan kızdırma bujisi çalışmıyor arkadaşlar.
Bu var.
Bunda var. Bunda var. O çalışıyor. Bunda yok. Ucunu düzelt Enes.
Bu var.
O çalışıyor. Ucunu düzelt. Kablonun. Var mı onda da?
Bu var.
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 Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi artı kabloyu bağladınız. Artı kabloyu bağladıktan sonra kablomuz bu. Kablomuzu minik minik sürdüğünüz zaman Enes'im minik minik sür, kıvılcımı görelim bir. Kıvılcımı görelim. Dur. Sür. Böyle çıt çıt yap ya. Çıt çıt değdir. Bak.
Var.
Kıvılcımı görüyorsunuz arkadaşlar. Minik minik sürdür.
O da zayıf ama. He?
Yok.
Onda hiç yok. Bak şimdi. Şöyle ben size yaklaştırayım. Evet. Kıvılcımı gördüğünüz kızdırma bujisi çalışıyordur arkadaşlar. Kıvılcımı çıkartmayan kızdırma bujisi çalışmıyordur. Kızdırma bujilerinin kontrolünü bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bizim bu aracımızda bir tane kızdırma bujimiz çalışmıyor. Üçü sağlam, bir tanesi de zayıf. Şimdi biz onu değiştireceğiz arkadaşlar. Veyahut da kızdırma bujilerini dışarıda da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yerinden söküp. Dışarıdaki kontrolü de ayrı bir video olarak yapıp yayınlayacağım arkadaşlar. Bu multijet motor. Multijet motor arkadaşlar. Multijet motorda bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Artı dediğim gibi dışarıda da yapılan kızdırma bujisi kontrolünü size ayrı bir video olarak yapıp yayınlayacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler.